Taşan makine yirmi dört Ağustos iki bin yirmi dört.
Getirdim, on beş tane var. Hepsini ver.
Sünnet çocuğu burada. Konya'ya selamlar. De hadi oğlum.
Selamlar Konya.
Selamlar. Taşan makine evet. Yüzde seksen nemle çalışıyor abi. Yüzde seksen nemle.
Abi alabilir miyim? Beş tane.
Yüzde seksen nemle buyur koçum.
Abi alabilir miyim? Beş tane.
Bak Halil İbrahim abi. Taş, gel abim gel buraya sen yap oğlum.
Abi.
Gel sen yap. Bak ufacık çocuk bile bilmeyen çocuk bile pamuk şeker çıkarıyor abi. Çevir oğlum çubuğu. Çubuğu çevir. Çubuğu çevir. Yüzde seksen nemle abi.
Abi bize beş tane lazım.
Bakın. Şu pamuk şeker yüzde seksen nemle pamuk şeker.
Beş tane lazım. Doldur abi, doldur bana, doldur.
Gel bakalım. Sünnet çocuk buyur.
Doldur bana, doldur abi.
Halil, Halil İbrahim abi de teşekkür et.
Teşekkürler. Ama tut de.
Al hadi bakalım. Çevir buraya oğlum.
Doldur abi bana bir doldur ya.
Evet yüzde seksen nem abi. Halil İbrahim abi teşekkür ederiz. Bak abi. Taşan makina. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ver.
Bir bardak, bir bardak şekerle yirmi yedi tane pamuk şeker çıkarıyor.
Abi bir tane daha versene.
Evet taşan makina.
Abi beş tane.
Buyur abi.